Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine açık hava basıncını ispat eden bir deney yapacağız. Bu deneyimizde hemen malzemelerimizi tanıyalım. Bir adet üç ayağımız bulunmakta. Bir tane bağlama parçasıyla bunu e, tutturduk. E, ve bir adet cam balonumuz var. Bir adet mantar tıpamız var. Mantar tıpanın tek delikli olanını tercih ettik. Ve tek delik içerisine bir tane cam boruyu gönderdik. Yine deneylerde kullandığımız bir mürekkebimiz var renklendirmek için. İki tane mum kullanıyoruz balon jojeyi biraz sonra ısıtmak için. Ve su, gördüğünüz gibi renklendirilmiş bir e, su. E, bu deneyimizde arkadaşlar açık hava basıncını kullanarak bu mavi suyu balon jojenin içerisine doldurmaya çalışacağız. Fakat burada tabii ki yine açık hava basıncını kullanarak balon jojeyi arkadaşlar e, ters çevireceğiz ve açık hava basıncının etkisiyle bu suyu yukarı doğru çıkmasını sağlayacağız. Burada hemen ısıtma işlemini de başlatalım. Bakın mumlarımızı buraya koyduk ve şu anda cam balonun içerisindeki hava ısınmaktadır. Ve ısındığı zaman da tabii ki buradan yukarı doğru hareket etmektedir. Bildiğiniz gibi ısınan hava yükselir. Bu mantıkla biz cam balonun içerisindeki havayı yukarı çıkmasını sağlıyoruz. Yani dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Bu ne amaçla kullanılıyor? Tabii ki biz balon jojenin içerisindeki hava basıncını düşürüyoruz arkadaşlar. Hava basıncını düşürdükten sonra bunu açık hava basıncıyla direkt karşılaştıracağız ve açık hava basıncı bu balon jojenin içerisindeki basınçtan daha fazla olacak ve suyun yukarı çıkmasını sağlayacağız. Elimizle biraz kontrol edelim. Ee, bir miktar ısınma meydana gelmiş. Bunu biraz yaklaştırarak bu işlemi biraz da hızlandırabiliriz. Evet, şu şekilde. Evet, ısınma işlemi şu anda gerçekleşti arkadaşlar. Hemen tabii ki burada siz de evde yapacak olursanız ısınan e, maddelere kesinlikle elimizle dokunmuyoruz. O yüzden ben de hemen şuradan bunu alarak cam balona elim değmeden hemen bakın ters çeviriyorum arkadaşlar. Suyun izlediği yolu hep birlikte gözlemleyelim. Bakın şu anda cam borudan yükseldi ve evet şu anda arkadaşlar balon jojenin içerisine yavaş yavaş dolmaya başladı. Gördüğünüz gibi cam balondan bu su yavaş yavaş yükselmeye başlıyor.
Ne yaptık burada? Açık hava basıncı buradan etki ederek buradaki basınç düşük olduğu için sıvının yükselmesini sağladı. Bunu ısıtmasaydık ne olurdu? Bu sefer iki, yani dışarıdaki açık hava basıncı ile cam balonun içerisindeki açık hava basıncı eşit olacaktı. Suyumuz yükselmeyecekti. Fakat bakın yavaş yavaş e, buradan da gördüğünüz gibi suyumuz da dolmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Evet. Bu deneyimizi de bu şekilde sonlandırmış olduk. Bir de bakın bu işlemi bitiriyorum şu anda. Evet, içerisine suyumuzu doldurduk gördüğünüz gibi. Az miktarda da olsa suyumuzu doldurmuş olduk arkadaşlar. Bu deneyimiz de bu şekilde bitmiş bulunuyor. Diğer deneylerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.